Fatih Aydın bulundu. Kuzen her şeyi itiraf etti. Canlı yayına bağlanan kuzeni anlattı. Anne Rabia Aydın neden yayından kaçtı? Ölmedi, yaşıyor. İnşaatta görülen Fatih hakkında çıkan gerçekler duyanların yüreğini sızlattı. Rabia bu yüzden mi rahattı? Fatih'in kimsenin bilmediği suçu neydi? Fatih Aydın'dan herkesi şok eden haber geldi. Aylardır öldüğü sanılıyordu. Umutlar tükenen Fatih hakkında gelen haber ekran başındakilerini hayrete düşürdü. Fatih kimden neden saklanıyordu? Fatih'in kuzenleri canlı yayına bağlandı. Ortaya attıkları iddia duyanları şaşırttı. Zararlı maddenin tuzağına düşen Fatih'in illegalli yaşamı Esra Erol ve ekibini harekete geçirdi. Temmuz ayında babasıyla kavga ettikten sonra evi terk ettiği iddia edilen Fatih Aydın'dan aylardır hiçbir haber yoktu. Telefonunu evde bırakan ve bir daha haber alınamayan Fatih'in hayatta olmadığı tahmin ediliyordu. Ama nedense baba ve anne bu konuda tedirgin değil, yeterince sosyal yaşantılarına geri dönmüşlerdi. Esra Erol başta olmak üzere ekran başındakilerinin de dikkatini çeken bir konu. Fatih öldürülmüşse aile neden bu kadar rahattı? Bu işte başka bir iş var diye düşünülürken akıllarda tek bir soru. Ya Fatih ailesi öldürdü ya da Fatih yaşıyor ama birinden kaçıyordu. Aile cinayet ile suçlanırken her gün yeni iddialar ortaya çıkmaya devam ediyordu. Bugün ise canlı yayın sonrası ortaya çıkan gerçek herkesi şok etti. Fatih'in kaybından sonra tren garından bilet aldığı ortaya çıktı. Ama bu bileti Fatih mi aldı yoksa birileri hedef mi şaşırtıyor henüz kesinleşmedi. Günlerdir yayına gelmemek için ısrar eden ve ekiplere saldıran kuzen Yusuf Tok canlı yayına bağlandı ve anlattıkları duyanları şaşırttı. Fatih ile biz çok samimi olmuştuk. Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmezdi. Fatih ile son günlerde bazı sebeplerden dolayı tartıştık. Bizi bir daha aramadı. Ben hayatta olduğunu ve başka bir kimlikle dolaştığını düşünüyorum dedi. Esra Erol bu iddiaya çok şaşırırken acaba böyle bir şey olabilir mi diye düşünüldü. Yayın sonrası telefonlar susmadı. Gelen ihbarlar ise herkesi hayrete düşürdü. Gelen iddialarda Fatih'in Antalya taraflarında inşaatta görüldüğü iddia edilirken bir kısım ise Alanya tarafında bir fırında gördüklerini söyledi. Gelen ihbarlar sonrası Esra Erol ekibi Antalya ve Alanya'nın yolunu tuttu. Gözler Esra Erol'dan gelecek iyi haberlerde. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi paylaşmayı lütfen unutmayın.